Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tabii ki Ece kışkırtma yapacağız. Onu, ona söylemeyin.
Öyle.
Bir dakika düşüneyim ilk önce. Onu bütün gün takip edeceğim. Ve onun ve onu bütün gün takip edeceğim. Yaşasın.
Vereceğim. Arkadaşlar gerçekten ben de aynı kışkırtma, kışkırtma yapacağım. Bu video bu arada haberimiz var değil mi? İroni amaçlıdır değil mi Aylin?
Evet.
Neyse Aylin'in kışkırtmasına devam ediyoruz. Üstümü değiştireyim ya bari.
Bugün ona onu bütün gün takip edeceğim. Onu hiç söylemeyin. Yorumları da yazmayın.
Arkadaşlar şimdi üstümü değiştiriyorum.
Şu an takip etmeye başladım arkadaşlar.
Üstümü değiştiriyorum. Hava çok soğuk ya. Ne giysem?
Arkadaşlar bakıyorum yavaş yavaş. Arkadaşlar ben hızlıca üstümü değiştirip geleceğim.
Üstümü değiştiriyorum. Hava çok soğuk. Dondum ya. Hızlıca üstüme bir şey giymeliyim. Ne giysem? Ay ya.
Bakın görünmeyeceğim. Bir, bir şeyler giymem lazım.
Şunu giyeyim. Şöyle giyineyim. Bence oldu ya. Ay havada yağmurlu ya. Ay geçmiş ama soğuk yani. Ay yağmur başladı. Şemsiyemi açayım bari. Uf.
Hazırım arkadaşlar.
Nerede kaldı bu arkadaşım ya? Of, Azra nerede kaldı?
Benmişim.
Azra nerede kaldı?
Ben
Of, Azra nerede ya? Arkamda birisini gördüm sanki, tanıdık geliyor. Ay yanlış görmüşüm. Ay havada çok soğuk. Petime de güzel şeyler giydireyim de üşümesin. Şu hayvanımı da hemen bir büyüteyim. Hemen petime doğru düzgün şeyler giydirmem lazım. Üşümesin o da. Bu kim ya? İkide bir arkamızda dolaşıyor. Üf, Azra nerede kaldın ya? Bu kim? Sanki bana tanıdık geliyor ama. Neyse. Hemen yetişmem gerekiyor. Uf, neredeydi o da ya? Şuradaki hemen asansöre binmem lazım.
Tamam.
Uf, hadi ya yürüsene. Azra nerede kaldı? Şu, şu asansörle hemen.
Hala görmüyorum.
Of geldim.
E, arabamla çıkıyorum şöyle. Hop, hızlı hızlı hızlı.
Uçurum. Bakalım. Kimler var?
Neredesin bu arada gerçek?
Ay nerede kaldı bu Azra ya?
Aa.
Neyse birazcık piyano çalayım ben de şu gökkuşağına çıkıp. O pet bana tanıdık geldi. Neyse piyano çalacağım.
Geldim.
Aha burada bir, ben...
Piyanonun orada mısın?
Aha gördüm burada denizde yüzen bir kız var. Bana çok tanıdık geldi. Aman neyse.
Sen görmemişsin. Ama gelmemişsin.
Şimdi piyano çalayım bari.
Arkadaşlar bu arada başka bir şeyin peşinde değilim. Onu yakalamaya çalışıyorum.
Neyse. Biraz ım, gezeyim dolaşayım bari. Hah. Bu kim? Neyse. Nereye gitsem? Çok sıkıldım. Allah denize düştüm. Hmm. Ne yapsam? Uykum geldi. Biraz eve gidip uyuyayım bari. Şu kaydıraktan hemen kayayım. Bir, iki, bir, iki, üç. Kay. Kayıyorum.
Sonunda indim. Neyse. Şimdi evime gidip hızlıca üstümü değiştirmem lazım. Ay yağmur yağıyor. Doğru, şemsiyemi alayım.
Eve de gitmişim, evine, içine. Ama görmüyor
Hemen gidiyorum, hemen gidiyorum, hemen. Evime gitmem lazım. Hadi koş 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 koş, evime yetişmem lazım. Üf, hava da çok soğuk ya. Buz gibi hava. Neyse hemen eve gir- girmem lazım. Evimde bir kişi gözüküyor dışarıdan. Neyse. Hmm, odama gidip hemen üstümü değiştirmem lazım. Gel petim. Neyse. Ay doğru, giyinme odasındaydı. Azra da gelmedi ya. Neyse. Hemen üstümü değiştireyim. Evlik rahat bir şeyler giyeyim bari. Evlik böyle acayip rahat şeyler giyineyim. Havada soğuk olduğu için ee, şunu giyeyim bari.
Şimdi bir sesler yapıyormuşum. Tam konuşmuyorum.
Evet arkadaşlar. Şu anda üstümü değiştireceğim. Arkadaşlar burada çok özür dilerim. Arkadaşlar dedim, kafam karıştı. Neyse. Şunu giyeyim, hava çok soğuk. Doğru, ben uyuyacaktım lan. Neyse hemen kıyafetlerimi giyeyim de uyuyayım.
Kapını açık.
Kıyafetlerimi giyeyim de hemen uyuyayım. Çok uykum var. Şöyle gözlüğümü de çıkartayım. Uyuma moduna geçeceğim artık. <laughs>
Bir video durdur.
Evet, şimdi hemen petimin şeyini değiştirip uyumam lazım. Petim şunu giysin uyurken. Hatta şunu giysin, bu onun göz bandı. Hem kafasına da şunu taksın. Şimdi hemen uyumak istiyorum. No, ay petimi unuttum. Gel. Ay çok tatlı. Seni... Aha. Allah, bu kim? Neyse. Sanırım uykusuzluktan bir şeyler görüyorum. Neyse hemen petimi şuraya yatırayım. Ben de uyumak istiyorum artık.
Hemen uyuyayım da keyfim yerine gelsin biraz. Piş. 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 Ay ne yapıyorsun ya? Allah Allah, kapatın şu kapımı da. Piş. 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 Ya ayak sesleri ne böyle ya? Üstümde ağrı hissediyorum ya. Ne oluyor ya? Piş. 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 Lan bu duvardaki heykel bana bakıyor. <coughs> Ne oluyor ya? Sen kimsin? Aylin, yakaladım seni. Ya kanka video çekiyorsun değil mi? Benim kışkırtma videosu bu değil mi?
<laughs> Bir daha.
Kanka değil mi?
Sil bunu.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Aylin bana kışkırtma yapmıştı. Onsuz olmaz, ben de Aylin'le evinde korku şakası yapacağım. Nasıl olacağını anlatayım. Kendisi iki dakikalık bir dışarı çıkmıştı ya da on dakikalık falan bilmiyorum. Ben de onun evine gireceğim. Anahtarını çalmıştım. Sonra e, onun korkunç ses, sesler çıkartacağım. Aylin'in kedisi var. E, onun kedisini iki dakikalık e, böyle onun eşyalarını alacağım. E, dolaba saklayacağım, Aylin'in dolabına ve e, kedisini de saklı olarak görünce şaşıracak. Neyse, hazırsanız videomuza başlayalım.
Çok soğuk hava.
Arkadaşlar gizli kameraları yerleştirdik.
Yağmur var.
Aylin evine giriyor ama evi kayboldu.
Oyundan attı.
Arkadaşlar ufak bir kazayla videoyu durduruyoruz. Tattım.
Şuraya bırakayım kankayımı. Eve, evime gireyim. Çok soğuk, buz gibi uyuyayım.
Arkadaşlar şu anda Aylin'i gördünüz. Hem Aylin'in evine gideceğiz ve korkutacağız onu. Ee, şu an benim bebek olmam gerekiyor beni görmemesi için.
Boş karakterime döneyim.
Ve beni görmemesi gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden ben boş karakterime dönüp bebek oluyorum.
Arkadaşlar pijamamı giydim, uyuyayım.